Evet efendim, Borsa Tekniğe hoş geldiniz. Bugün artık haftanın son işlem günü ve bugün Ahlatcı Portföy Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt'u ağırlıyoruz. Merhaba Dinçer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Perihan Hanım.
Evet, şimdi bizim için yoğun ve zor bir haftaydı. Çünkü haftaya başlarken de teknik olarak Aralık ayına da başlamış olduk. Bu yıl boyunca Borsa İstanbul'da zayıf bir seyir vardı. Ve biz bu hafta dedik ki özellikle enflasyon verisi önemli olacak, beklentilerden düşük gelirse de güzel bir katalizör olur dedik. Olmadı efendim. Şimdi gözler nerede? Haftaya Perşembe Merkez Bankası'nın faiz kararında. Enflasyonu düşük geldiği için şimdi tekrar 200 baz puanlık bir faiz indirimi dillendirilmeye başlandı. Önce bu haftaya bir atıfta bulunalım istiyorum. Niye enflasyon verisi bu kadar sapma? %0,87 nereye? %1,25 beklenti nereye? Bu kadar düşük gelmesine rağmen Borsa İstanbul neden yolculuğuna devam edemiyor sizce?
Tabii aslında sapmanın nedenine burada bakmak lazım ve bu gıda tarafındaki aslında etkinin, deflasyonist etkinin enflasyonu biraz geri çektiğini gördük.
Doğru.
Ama mevsimsellikten enflasyonla birleştirildi aslında iki veri ve büyüme tarafında da gıda burada geriye çekti büyümeyi. Gıda dışı büyümeye baktığımız zaman çok ciddi bir yüksek büyüme alıyoruz. Bu da aslında şu anda dezenflasyonist bir süreçte olduğumuz için çok olumlu bakamıyoruz bu büyümeye. O da var. Tarım üfeye bakıyoruz. Tarım üfede de yüksek veriler alıyoruz. O da 2-3 ay sonra yansıdığı için yani piyasa aslında şuna kanaat getirdi. Evet, çok önden bankaları aldık. İşte 15 günde %15'ler, gayrimenkul tarafında 15 günde %20'ler. Fakat veriler her ne kadar ilk manşet veriye baktığımız zaman beklentinin çok altında gibi görünse de enflasyon tarafı hem büyümeyle hem de çekirdek enflasyon tarafıyla birleştirdiğimizde aslında Merkez Bankası'ndan 200 baz puanlık indirim bekleyecek veri değil bana göre.
Ne kadar bekliyorsunuz mesela bana göre dediğinize göre?
Ben şu anda maksimum 150 baz puan bekliyorum.
100, 150.
100 baz puanlık bir indirimi de normal buluyorum. Çünkü yani burada eğer enflasyonu düşürmekte biz samimiysek büyüme tarafını biraz daha soğutmamız lazım. Evet, yatırımlardan çok büyük katkı geldi fakat iç talebinde hala yüksek olduğunu görüyoruz. Onun için sıkılığı korumaya devam edecektir ki Sayın Fatih Karahan'da yine MÜSİAD'da bir konuşması vardı. Burada yani verilerden sonra konuştu ve dedi ki ihtiyatlı kalmaya devam edeceğiz. Sıkılığı korumaya devam edeceğiz.
Ki bu da şahin bir söylem.
Şahin bir söylem. Her ne kadar ben faiz indirimi olsa da metnin mesela biraz daha şahin geçebileceğini düşünüyorum. Güvercin bir metin alırsak bu Aralık ayında tabii Borsa İstanbul'u çok yukarı atar ve seneye de Borsa İstanbul'un reel getirisi için bir alan açmış, yol açmış olur. Fakat bu metni alabilecek miyiz, güvercin metni? Ben pek emin değilim. Dezenflasyon konusunda gerçekten çok ciddi adımlar atılıyor.
Ve bu konuda da samimi olduklarını bize ciddi bir şekilde gösteriyorlar. Ben yine sıkılığın korunacağı tarafındayım. O yüzden de dün bir satış baskısı gördük özellikle bankalar üzerinde.
Peki Dinçer Bey, Borsa İstanbul'un kaderi yalnızca size göre enflasyon ve faizin seyrine mi bağlı, yoksa başka haber akışları, farklı katalizörler endekse kalıcı bir yükseliş sağlamaya yeterli mi? Şimdi yatırımcılara biz tekneye geçeriz ama tekneye geçmeden aslında yatırımcılara şu noktada ışık tutmak istiyorum izninizle. Yani Borsa İstanbul'da kalıcı bir yükseliş başlaması için ne olması lazım ya da neler olması lazım ya da neler olursa burası bir trende girer?
Kesinlikle tekniğin altını doldurmamız lazım burada.
Evet.
Şimdi temel olarak evet, kesinlikle çok iyi yaptınız.
Bunu doldurup öyle tekneye geçelim istedim.
Yani onu zaten bankacılık tarafında detaylıca konuşuruz.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman sadece enflasyonla olacak iş değil tabii ki. Biz aslında borsaların yani dünyada büyüme ortamı sağlıklıyken yükseldiğini görürüz. Yüksek bir enflasyon ya da düşük bir enflasyon çok fazla fark etmiyor borsalar için. Önemli olan büyüme. Evet, sağlıklı büyüyoruz fakat bu büyümede de faiz ve enflasyonun konumlandığı yer de önemli tabii ki ve biz hala yüksek faiz ortamındayız fakat trendimiz enflasyon ve faizde aşağı yönde olduğu için burada dış olaylar, yani politikadaki iyi gelişmeler diyelim. Belki bazı reform açıklamaları, işte gıdadan çokça bahsettik. Mesela gıda tarafındaki bazı oluşacak reformlarla birlikte Borsa İstanbul ileriye gidebilir. Tabii Rusya-Ukrayna olayları var. Oradaki hani barış sürecinin buraya ben yine pozitif etki edeceğini bekliyorum. Yani çok fazla aslında neden sayabiliriz. Ben yani grafikleri de konuşuruz fakat yani bu borsanın mesela 12.279 var yukarıda. Yani buralara gitmemesi için hiçbir sebep yok.
Hı hı.
Ya da bu seneyi yani 2026'yı 15.000'de 16.000'de bitirmemesi için hiçbir sebep yok. Temel olarak da yok ki işte bilançolarda da 3. çeyrekteki bilanço dönemi yok, 2026'dan bahsettim.
Bu seneden kastınız 25 mi 26 mı?
Bu sene
Çünkü bu sene 15 bini göreceksek her gün tavan tavan gidersek olur gibi.
<laughs> yok yok. Evet. Yok, 2026'nın sonunda hani o rakamlar belki olabilir. Bu sene de yani çok iyi bir ivme görürsek 12.000'ler, 12.200'ler belki ama yani çok oralarda da çok umutlu olmamak lazım. Onu da söyleyeyim. Yani genel olarak baktığımız zaman temelinin dolu olduğunu görüyoruz aslında Borsa İstanbul'un. Bilançolarda 3. çeyrekte toparlanmayı gördük. Enflasyon düştüğü sürece de enflasyon muhasebesinin etkisi de azalacaktır. Yani yine hisselere bakacağız birazdan ama o hisselerde de bilanço detaylarına baktığımız zaman burada işte net parasal pozisyon kayıpları, kazançları çok etkiliyor. Finansman gideri kalemleri çok fazla etkiliyor. Fakat bir toparlanma içerisindeyiz. Eğer iç siyasi ve dış siyasi ortam lehimize dönerse enflasyon dışında da bu borsayı yukarı götürecek çok fazla neden sayabiliriz.
Peki, hadi o zaman dönelim Borsa İstanbul'un teknik görüntüsüne. Biz bugün tabii ki Borsa İstanbul'dan sonra hisse analizlerine de yer vereceğiz. Hatta o hisse analizlerini konuşurken biraz temel taraflarını birlikte değerlendiririz ama hani buradaki gerekçeleri, kalıcı yükselişin gerekçelerini konuştuk. Peki biz bu sinyali teknikten alacak olursak hangi seviye geçilirse hangi seviyenin üzerinde Borsa İstanbul'da o bahsettiğimiz 12.000 hareketi başlar?
Tabii benim ya uzun zamandır en çok değer verdiğim rakam 11.088. Sebebi de hemen sizin yanınızdan başlayan aslında şöyle gösterecek olursak burada bir rakam oluşmuştu 11.088'de ve daha sonrasında 11.250 zirvesine giderken bakın burada şu çizgilerde aslında teyit etmişti 11.088'in ne kadar önemli olduğunu.
Buyurun.
Çünkü üstüne attıktan sonra bakın alta gelmeye çalışıyor fakat hep yukarı tepki aldık ve alta kırdığımız zaman da ne kadar aşağı geldiğini görüyoruz. Şimdi günler geçiyor, zaman akıyor ve 19 Mart'ta yaklaşıyoruz, gitmiyor.
Ve Borsa İstanbul gitmiyor. <laughs>
19 Mart'a doğru yaklaşıyoruz, yakın bir yerden dönüyoruz. Daha sonrasında yine aşağı geri çekilmeden sonra bakın ilk tepki aldığımız yer yine 11.088 oluyor değil mi? Burada bir kargaşa gibi görünse de testere gibi detaylara baktığımızda hep fitiller görüyoruz aslında. Yani hep tepki alıyor aşağı yukarı kırılımlar olsa da.
Çok özür diliyorum. Arkadaşlarıma diyor ki mor kalem çok soluk. Tamam, biz de sarı yaparız o halde, görünüyor demişler. Buyurun siz devam edin lütfen.
Okey, tamam. Sarıdan devam edelim. Yani tekrar göstereyim. Buradan tepki aldı yine 11.088 orada aldığı gibi. Ve geldi, döndü, dolaştı. Bakın önceki haftalarda yine 4-5 gün 11.088 en kritikti. Yani 11.000 değil, 11.250 değil.
11.088. Orada bir şey soracağım.
11.088.
11.088'in üzerinde ne kadarlık bir kapanış alırsam orayı kırdığıma ikna olurum? Ya da orayı kırdığı an ben pozisyonu açıp oraya stop mu koymalıyım? Oradaki strateji yönetimini merak ediyorum.
Tabii şimdi oraya da geleyim. Şimdi bakın burada 11.088 yine önemli bir rakam olduktan sonra dün yine kırılıyor. Ama biraz teknik analizde proaktif olmamız gerekiyor ya, farklı koşulları da göz önünde almamız gerekiyor. Her nasıl bir önceki dönemde yukarıda kapatsa da tekrar aşağı geldiğini görüyoruz farklı sebeplerden dolayı. Yine 11.088'in aşağı geldiğini görebiliriz diyorduk. Ve bakın 11.000 işte yine 250 seviyelerine yakın bir bölgeden hem de bir düşen kanalımız da vardı 11.600'den gelen. Oradan tepki aldık bu sefer. Şimdi tekrar yukarı çıkarsak ve sorunuza gelirsek bakın şurada bir kesişim var. Son. Yani bu kesişimin üstünde eğer bir kapanış alırsak biz Borsa İstanbul'da hem 11.088 kırılıyor, yine 11.088'e denk geliyor.
Nereye denk geliyor?
Hem de düşen trendimiz kırılmış oluyor. Yani bu sefer Borsa İstanbul'da teknik açıdan önünün açık olduğunu, en azından en yakın 11.600'e kadar sert yukarı gidebileceğini görürüz. Burada tabii hacim olursa destekleyici olur.
Hacim de ister miyiz orada? Tamam.
Hacimsiz de gidiş görebiliriz ama çok sağlıklı olmaz. Ve baktığımız zaman yani burada 11.088 geçildiğinde gidememesinin sebebi 11.230'larda bir direnç olmasıydı. Oradan geri döndük. Tabii ki işin içerisinde mevsimsellikten arındırılmış tüfenin girmesi vesaire de oldu temel olarak ama burada teknik olarak bir satış iştahı da denk geldi. Fakat burada günler geçtikten sonra eğer 11.088 yukarı kırılır ve 1-2 gün kapanış görürsek üzerinde o zaman işte Borsa İstanbul için.
Arkamıza yaslanacağız.
Aynen öyle.
Bir dolar bazına da bakalım mı?
Olur.
Hı hı. Dolar bazındaki görüntüye baktığımızda şu an an itibariyle Borsa İstanbul'un işlem gördüğü seviye 258 dolar. Ben hiç TL bazlı bakmam Dinçer Beyciğim diyenler olabilir. Çünkü dövizi bozup borsaya girmiş olanlar ve benchmark'ı tamamen dolar olanlar da ve yabancılar da tabii bu grafiğe bakıyor. Peki bu grafikte o 11.088'e tekabül eden yer neresi?
Şimdi orası da aslında 0,618'e gelen, yani şu iki yeri tepe ve dibi kullandığımızda 263 dolara denk geliyor. Burası çok önemli.
Ha, hep oradan satış yiyoruz. Evet, doğru.
Bakın evet, burada yine 11.088 rakamı gibi 4-5 gün önceki haftalarda satış gördük. Sonrasında döndük dolaştık. Dün yine 263 dolarda, yani 2 gün yine satış gördük. O zaman ben 263 doları burada direnç olarak alacağım ki 200 günlük bu parçalı mavi olan hareketli ortalama da yine o bölgeden geçiyor. Altta 255 dolar yakın bir destek olarak takip edilebilir burada. Fakat bakın uzun zamandır gelen bir beyaz düşen trendimiz var. Yani bu geniş çapta baktığımız zaman Borsa İstanbul'un gitmesi için bu düşen beyaz trend kanalının yukarı kırılması gerekiyor. Onun için önce 263 doların geçilmesini bekleyeceğiz. Zaten 263 dolar artık geçilirse bu düşen kanalda yukarı kırılmış oluyor otomatikmen. Bu sefer dolar bazlı bakanlar da yurt içinde ya da yurt dışı yerleşiklerinde burada hevesi artacaktır. Ve ilk yakın dirençte 295 dolar ciddi rakamlara tekabül ediyor. Burada yine TL bazlı biraz önce konuştuğumuz hedeflere doğru da yakınsıyor fiyat. Onun için ben öncelikle 263 doların da geçilmesiyle birlikte 11.088'in üzerindeki kalıcılıkla birlikte Borsa İstanbul'da hızlı ataklar olabileceğini düşünüyorum. Olası geri çekilmelerde dediğim gibi bir 255 dolar var.
Ha, kötü senaryoyu soracağım. Hı hı.
Fakat bakın bir trendimiz daha var. Yeşil.
Hı hı.
Yani sarıyla da ben yapayım böyle. Yani baktığımız zaman burada bir sıkışma da görüyoruz aslında. Son döneme bakarsak ve bir üçgen görünümü de var.
Hı hı.
Şimdi bu üçgen görünümü aşağı kırılmadığı sürece yeşil çizgiye girişler de bir alım fırsatıdır.
Hı hı.
Ve aslında kırılımın yönü çok önemli. Kırılımın yönünde trend daha aşağıya isteyebilir. Fakat ben şu anda temel tarafla altını doldurduğum zaman bu olasılığın daha düşük, yukarı kırma ihtimalinde daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Onun için son zamanlara geliyoruz ve 2026'da da bir küçük bir rally istiyorsak bu grafiğin yukarı kırılması gerekiyor diyelim.
İstiyoruz. <laughs> Ben yatırımcıların sesi oluyorum efendim. Burada istiyorlar, yatırımcılar da istiyor, istiyoruz. Ben de burada daha yüksek rakamları telaffuz etmek istiyorum.
İnşallah.
Yalan yok. Para nereden gelecek? Yabancı yatırımcı mı, yerli yatırımcıyla mı başlar?
Yabancı yatırımcının gelmesi gerekiyor. Yani gelir.
Gelir mi? Gelmedi bu sene.
Gelir tabii ki gelir. Öncelikle bizim Borsa İstanbul'da uygun zemini hazırladığımız zaman yabancı yatırımcı için yabancı yatırımcı buraya gelir. Hele ki işte DİBS taraflarına çok fazla giriş var uzun dönemden beri.
Geçen hafta da hiç fena değil. 500 milyon dolarlık para.
Evet, yine çok iyi giriş var. Borsayı biraz satmışlar. Fakat baktığımızda oradaki paranın da bu tarafa, Borsa İstanbul'a kaymaması için çok büyük bir sebep yok. Evet, faizler Düşse bile yüksek seviyede olacaklar. Düşse bile tahvil faizleri geri çekilse bile bu sefer tahvilin kendilerinin değeri artacak. Oradan da bir kazanç sağlayacaklar. O kazançların realizasyonu Borsa İstanbul'a doğru olmaması için hiçbir sebep yok. Onu da geçtim. Yani biz yurt dışı kurumların raporlarına baktığımız zaman Borsa İstanbul'daki şirketlere gerçekten ilgili olduklarını görüyoruz. Çok değerli şirketlerimiz var. Hani biz birebir toplantılarda da bulunuyoruz. Analiz toplantılarına da katılıyoruz. Gerçekten üretmek isteyen, çalışmak isteyen çok fazla kurum var. Burada enflasyondan etkilenmeyen de var, faiz seviyesinden vesaire. Buna ilgi duyuyorlar. Borsa İstanbul'da uygun zemini hazırlayalım ki bize de ilgileri olsun diyelim. Tabii farklı konulara girmek istemiyorum ama mesela bugün Borsa İstanbul'da en negatif katkıyı veren bir hisse son 1-2 ayda absürt şekilde fiyatlanıp
Ben söyleyeyim, Destek Finans. Siz söylemeyin, ben söyleyeyim.
kaç puan mesela?
Bana göre, yani bugün de şöyle söyleyeyim size, %9 aşağıda. Bu sabah ilk seansta yayın söyledim. BIST 30'a girmiş değil mi? Yanlışım yok Destek Finans.
Evet.
Şimdi BIST 30'daki bir hisse senedinin taban oluşunun Borsa İstanbul'a bedeli 20 puan. Bu sabah söyledim, yani her bir taban 20 puan demek aşağı yukarı.
Evet.
Bu da az değil, şöyle az değil, şöyle Türkçesi meali. Bugün mesela 63 puan yukarıdayız. Yani bunun içerisinde mesela Destek Finans yatay olsaydı aslında 83 puan aşağı yukarı %1 artı olabilecektik.
Evet. Evet.
Dolayısıyla buradaki tavan da dolayısıyla geliyor 20 puan artı yazıyor. O da bir yanılsamaya yol açıyor. Bir BIST 30 hissesi bana göre böyle taban taban taban, tavan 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 çok önemli bir yatırımı, bir haber akışı yoksa gitmemeli.
Gitmemeli.
Gidiyorsa da regülatör ne oluyor sana diye sormalı ya da bu hareketi kim yapıyor demeli.
Tabii almamalı. Kesinlikle öyle. Daha da içler acısı olan durum XU tümde, yani BIST tümün içerisinde ağırlığı en yüksek ilk 20 hisseye baktığımızda bunların 5'i çok artık öyle bir seviyeye gelmişler ki
Böyle roller coaster gibi hareket olamaz, olmamalı.
iki tane yani holding şirketimiz ve bir Ereğli'yi falan yanına koyduğumuz zaman anca piyasa ağırlıkları yan yana geliyor. İnanılmaz seviyeler. Peki ne olacak? Sadece destek de değil. O diğer bahsettiğimiz hisseler geri çekilirken bu sefer BIST tümü baskılayacak. Yani bunlar iyi günler bile olabilir. Yani bugün de SPK Başkanımızın bir açıklaması vardı. Buna karşı evet,
Cezalar arttırılacak dedi, fonlara ilişkin mevzuat çalışmaları yapılıyor dedi.
kesinlikle çalışmalar yapılıyor. Bizim de beklentimiz artık bir an önce bu sürecin bir son bulması. Yani cezaysa ceza, ceza yoksa yok. Bir şekilde neticelensin ki biz de burada daha çok temel verilerle, teknik verilerle hareketleri izlemleyelim.
İyi ile kötüyü ayırmak lazım, doğru söylüyorsunuz.
Manipülasyonla değil. Evet.
Yani iyi olan işinde devam etsin, kötü olan da hakikaten yaptığı yanına kar kalmasın. Hepimizin temennisi sağlıklı iş için bu.
Kesinlikle o. Ve işte yabancı ortam içinde biz bunu bekliyoruz. İnsanlar neden Amerika'ya yatırım yapıyor? Belli sebepleri var değil mi? Bize gelmesi için de belli sebepler olmalı.
Evet, o yüzden bu sabah Sayın Gönül'ün açıklamaları önemliydi. Merakla bekliyoruz efendim. Şimdi bu hafta bankalarda ne oldu? Aklımız karıştı. Ben şunu sordum. Niye gittin? Niye düşüyorsun? Niye tekrar <laughs> gidiyorsun? Yani %3,5 yaptı. Sonra bir günde bütün haftalık kazancı işte dün geri verdi. Bugün tekrar %2 yukarıda. Az önce roller coaster demiştim ya. <laughs> Buradaki hareket de biraz ona benziyor. Nedenini de biraz konuşalım.
Tabii.
Oynaklık arttı bu hafta.
Şimdi bana göre Perihan Hanım, evet tekniğin altını temelle dolduruyoruz. Fakat eğer borsadaysak, sermaye piyasalarındaysak ya da para piyasalarında da olabilir, en önemli şey her zaman fiyatın konumudur. Fiyattır.
Bravo, evet.
İçerisi, yani baktığımız zaman işte bugün geçenlerde Market Watch'ta bir BOFA analistinin Nvidia yorumunu okumuştum. Şöyle diyor, bir soru soruyor. Nvidia diyor acaba tarihin en ucuz değerlemesinde mi diyor. Şimdi baktığımız zaman yani evet <laughs> inanılmaz bir şey.
Ki bunu dediğinde 5 trilyon dolarlık piyasa değeriyle demesi de <laughs> bizi ağlatıyor.
Evet, bir BOFA analistinin bunu demesi inanılmaz bir şey. Yani aslında baktığımız zaman fiyatın geldiği konumla gelecek beklentilerini vesaire her şeyi birleştirdiğimiz zaman yani bazı çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Şimdi geldiğimizde bakın RSI'yi göstermek istiyorum. Şimdi bir önceki RSI'nin aşırı alıma geçtiği dönemde bir geri çekilme görüyoruz. Öyle değil mi? Buradan bir aşağı geri çekilme görüyoruz.
Güzel, evet, evet.
Şimdi tekrar aynı benzer bir hareket oluyor. Aşırı alıma kendisini atıyor RSI ve daha sonrasında ilk gün yani tepki versek de biz enflasyon verisinden sonra bakın ikili de tepemiz vardı burada. Hem oralara yakınız hem de RSI'miz aşırı alımda. Yani hisselerde bir yorulmuşluk var. Onun için ne oluyor? Enflasyon verisi beklentilerin altında olsa da ardından gelen bir mevsimsellikten arındırılmış veriyle satış baskısı oluyor. Aslında fiyat yani şu, evet bu yükselişi yaşamasaydık Perihan Hanım, ben yani şu konumda olsaydık enflasyon geldiğinde böyle bir kar realizasyonu göreceğimizi düşünmüyorum.
Bu düzeltmeyi aslında o bahane mi ediyor yani? Ha, tamam.
Onun için diyorum ki en önemli şey fiyatın bulunduğu konumdur. Yani bunu hisselerin içerisinde de bakarız. Fakat sadece bankacılık endeksi için değil, her fiyat alan her şey için böyle. Ve baktığımızda 16.860 artık yani çok kritik bir rakam.
16.236 şu an Dinçer Bank.
Evet, bugün de bir yükseliş var. Tekrar alışıyor.
%2.
Eğer yani şu yükselişten sonra da bir yatay hareket görürsek bir flama olabilir ve güçlü dediğimiz dirençlerin kırılması için de formasyonlar doğar zaten. Bu formasyonlar kendi kendilerine oluşmaz. Güçlü bir direnç vardır ki altında psikolojik bir alışverişten dolayı formasyonlar oluşur. Ve biz eğer bu bayrak formasyonunu yapabilirsek, yukarıya kırılımı da yapabilirsek, RSI'da da bu bayrak formasyonu sonucunda biraz soğuma olur. Ve daha sonrasında yukarı kırılabiliriz. 16.860'ın üzerinde de bankalarda ivmeyi görebiliriz. Tersi bir senaryoda eğer bu direnci geçemezsek de alım fırsatı neresi uygundur diye baktığımızda yine bir Fibonacci kullandığımızda burada 0,618 15.198'e denk geliyor. Yani Burada hem de manuel olarak baktığımızda da yine bir destek var. Oralara yaklaşırsak bir alım fırsatı olabilir tabii ki. Ama 16.860 en kritik rakam.
Peki şimdi bu endeks tarafıydı. İçinden Akbank'a dönüyoruz efendim. Yani bankacılık endeksine baktık. Şimdi özelinde bir hisseye bakalım. %3 yukarıda bugün bu arada 66,45 çalışıyor bu arada Akbank'ta. Tabii burada da Halkbank ayrı bir dünyada <laughs> bu yıl.
<laughs> Evet.
Ona %150'lik performansıyla alkışlamaktan başka bir şey yapamıyorum.
Kesinlikle. Evet, siyasetteki gelişmeler tabii ki Trump-Erdoğan ilişkisi vesaire burada öyle bir senaryoda gördük. Yine bakın bir işte sıkışmayı görüyoruz. Üçgen görünümünü görüyoruz. Ve 68.75 işte ben düşen tepeleri rakamlandırdım. 74.55, 72.15, işte 68.75 en yakındı. Ve dün de bakın burada yine 68.75'e yanlış hatırlamıyorsam 68.25. Oradan da döndü dün. Yani hem yatay bir direnç söz konusuydu en yakın düşen tepesi olduğu için. Hem de bakın yine RSI'da bir yorgunluk emaresi vardı. Ve bu nedenle de bir düşüş görmemizde işte TÜFE verisi de mevsimsellikten arındırılmış. Burada bir bahane oldu da diyebiliriz.
68-15 görmüş Dinçer Bey en yüksek önceki gün.
15 mi? Aynen, yani çok yakın, çok yakın oraya.
Evet, <laughs> baktım şimdi grafikten.
Hem düşene denk gelmesi hem yatay dirence denk gelmesi burada bir satış fırsatı. İşte fiyatın konumlandığı yer diyoruz ya, ona denk geldi. Şimdi baktığımızda eğer 60 liralara bir geri çekilme görürsek burada ciddi bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum ben. Düşünüyorum bu arada. Verdikleri guidance'larda biraz aşağı çekmeler olmuştu. Bunun da satışını görmüştük Akbank tarafında. Fakat hala özel bankalar içerisinde favori olduğunu söyleyebilirim. Şu anlık konumuyla yani en azından ben bu şekilde değerlendiriyorum. Yine burada da RSI'deki soğuma ve bu yukarıdaki direncin geçilmesiyle yatırımcılar işlem düşünebilirler. Belki 68.75 burada yatay olarak kritik rakam olacak. O kırıldığında zaten trend yukarı kırılmış olacak. Aşağıda 60 lira diyelim. RSI'nin soğumasına da dikkat etmeliler diyelim. Ve baktığımızda yani Akbank özelinde konuşuyoruz ama genel olarak bir bankalarda toparlanma var. Bilançoları gerçekten net faiz marjları şu anda çok ciddi bir toparlanma içerisinde olmasalar bile net ücret ve komisyonlardan çok ciddi karlar elde ettiler. Üçüncü çeyrek verileri çok iyiydi. Bankacılık verileri iyi gelmeye devam ediyor.
İyi geldi, evet.
Ve faiz indiği sürece ki öyle bir trend olacağını düşünüyoruz. Burada net faiz marjlarının toparlanmasıyla ben bankacılık endeksinde yine ciddi bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Üçgen görünümü var ama bir yatay görünüm de var geniş açıdan bakarsak. Burada çoğu bankada bu oluşum olmuş durumda. İşte bankaların bir de uzun dönem yatay gittiği bir dönemi hatırlıyoruz ya. Orada kanal yukarı kırıldığında çok ciddi hareketleri birden görmüştük. Yine bu kanallar, bu yataylık yukarı çıktığı zaman çok ciddi hareketler bankacılık tarafında görebileceğimizi düşünüyorum. 68.75'te burada dikkat edilmesi gereken rakam.
Evet efendim, şimdi bir kısa ara yapıyoruz ama bizim yayınımız tabii bu hisse analizleriyle ikinci yarıda da devam edecek. Minik bir aramız var, sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim.